Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran halkın sesini bugün de Erzurum Aşkale ilçesi Sarıbaba Mahallesi vatandaşlarımızla duyuracağız. İşte gördüğünüz gibi burası tüm şehir yasasıyla mahalle oldu ancak üzüldük. Burada gördüğünüz gibi tam toprak, çamur içerisinde bir mahalle yolu var.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Sizi tanıyalım önce.
Ben Ali Haydar Yürümez, buralıyım. Burada ikamet ediyorum. İşte halimizi görüyorsunuz. Yolumuz yok, izimiz yok.
Evet, bu ev mi sizin? Bu ev mi sizin efendim?
Bu ev benimdir, evet.
Evet, ancak yolun çamur.
Ev benimdir. Ancak yolun çamur, ancak cızmayla gidebiliyoruz.
Çamur deryası sayın izleyiciler, kurumuş ancak çizmeyle geziyor.
Evet, başka şey
Vatandaşımızın hali bu. Madem köyler mahalle oldu, biz mutlaka hizmetle yapılmasını ne yapıyoruz?
istiyoruz.
Selamünaleyküm abi, hoş geldin.
İstiyoruz. Aleykümselam. Gel amcacığım.
Biz de hizmet istiyoruz.
Bak arkadaşımız da çizmeleri çekmiş. Çünkü ancak burada çizmeyle yürünür. Doğru mu efendim?
Çamur abi, çamur var.
Sizi tanıyalım.
Ben Abdullah Sofi.
Abdullah Sofi.
Evet.
Evet. Mahallemize, yani mahalleye dönüşen köye hangi hizmetler yapılmasını istiyorsunuz vatandaş olarak?
Vatandaş olarak yolumuz yok.
Evet, yol yok.
Çamur, pislikten suyumuz yok.
Çamur. Su yok. İçme suyunda mı sorun var?
İçmiş su, çok sorun var abi.
Evet. Su deposu orada, Uğur Bey, yakınlaştıralım su deposunu. Su deposu var, suyu mu yok?
Çok sorunumuz. Su yok hocam.
Genç
Yok.
Hocam biz
arkadaşımıza sorarım, o izah etsin. Evet, buyurun.
Abi günde bir, bir buçuk saat.
Sizi tanıyalım önce.
bir saat
Özkan Karagöz, adım Özkan Karagöz.
Evet.
15 yıldır burada ikamet etmekteyim. Yani günde bir, bir buçuk saatten fazla su akmıyor yani. Bu da mesela biz güneş paneli koyacağız, ısıtıcı yapacağız, su çimmek için.
Hiçbir şey yok mesela. Yok.
Onu bile koyamıyoruz yani.
Yani güneş
Düşün.
Suyumuz yok.
Anneme
Yok bak hiç köyde yok.
enerjisi bile ısıtmak için. Yani çünkü basmıyor su
Yok, su yok.
aynen bir bulaşık makinesi alacağım
yetersiz.
Bir saat, bir saat.
mesela, onu bile alamıyorum yani. Hani annem elde yıkıyor abi şimdi, kendi elinde
Elde mi yıkıyor vatandaşlarımız çamaşır?
Makine su
Evet.
yıkıyor yani bildiğin.
alamıyor ki.
Oysa ki bu gölet değil mi efendim? Uğur Bey, onu da yaklaştıralım.
Baraj.
Gölet ne baraj mı? Ne baraj abi?
Baraj, Alaaddin, santral.
Burası HES Santral Elektrik Barajı abi bu.
HES Santral Elektrik Barajı'nın da kıyısında sayın izleyiciler. Bu Sarıbaba mahallemiz. Yani suyun içerisinde susuz bir mahallemiz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru, doğru.
Evet, doğru.
Artı Aşkale ilçesine 2 kilometre uzaklıkta merkezi bir mahalle sayın izleyiciler.
Aynen şimdi
Ancak ne sorunu var?
Su.
İçme suyu sorunu var.
mahalle olduktan sonra hiçbir şey yok.
Su.
Şimdi
Uzakta çok.
Sorun yok.
mahalle olduktan sonra yapılan pek bir şey göremedik abi biz.
Hiç hizmet var mı? Hiç hizmet aldınız mı?
Yok, hiç hizmet, sadece çöp bidonu koyulmuş bir tane yere.
Hiç.
O da yani bir mahalle olarak çöp bidonu koyulmak komik bir şey aslında hani bakarsan.
Evet.
Koymamış bizim burada bile
Yani
Ya yine
yok.
burada o da yok yani.
onu da buraya koymuş.
Bizim burada yok.
Aynen Gümüşseren köyünde var, burada yok.
Bizde o da yok.
Yani onun dışında biz suyumuzun bol olmasını isteriz.
Evet, orada gördüm.
Hani diğer köylere kaldırım taşı döşenmiş. Mesela bazı belli yerlerine.
Evet, parke taşı döşenmiş.
Parke taşı isteriz, ne bileyim. Hani altyapısı yok.
Altyapısı yapıldı mı efendim? Altyapı, kanalizasyon.
Var.
Mesela şu su.
Altyapısı var mı? Yapıldı mı?
Var var abi.
Yapıldı.
Altyapısı yapıldı ancak sokaklar çamur deryası içerisinde sayın izleyiciler.
Aynen abi bak mesela.
Mutlaka biz mahalleye dönüşen köylere eşit hizmet yapılmasını istiyoruz. Yan komşu köye yapılıp da yani bak mahalleye dönüşen köye yapılmış, buraya yapılmamış olmaz.
Erzurum'un eski Aşkale'nin mahallesidir zaten.
Mutlak hizmetler eşit ve adil dağıtılmalı diyoruz.
Aynen öyle abi.
Sadece Köylerin adını mahalle olarak kağıt üstünde göstermekle bu işlerin olmayacağını belirtmek istiyoruz. Mutlaka mahalleye dönüşen köyler çamur deryasından ne yapılmalı? Kurtulmalı.
Evet, kurtulması.
Su eşittir hayattır diyoruz. İçme suyu olmazsa hayat olmaz.
Su, su.
Her canlının suya ihtiyacı var.
Evet.
Öncelikle içme suyu sorunu acil çözülmeli ve vatandaşlarımız çamurdan kurtarılmalı diyoruz.
Sağ ol.
Vatandaşın çilesini bugün de Erzurum Aşkale Sarıbaba Mahallesi sakinleriyle duyurdu. Kendilerine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdikleri için teşekkür ediyoruz.
Size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.